Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Başlayalım bakalım. Tarayıcıdan çıkan hisselere. Detaylı aramaya bakalım. İşdemir, Aksen, Bossa çıktı. Bakalım. Az çıkarsa bakıyorum. Çok çıkarsa sadece isim söyleyeceğim. İsdemir bayağıdır yükselmiş. Şu anda tam direnç bölgesinde. Yani 14.20'lerde direnç var arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Ama trend yukarı devam diyor. 12.5'larla takip edilebilir. Ayrıca şurada bir çanak oluşumu var fark ettiyseniz. Böyle bir. Bunun hedefini de söyleyeyim. 17.5'lar falan gösteriyor. Tabi 14.5'lar geçerse öyle bir ihtimal var. Ama direnç bölgesinde olduğu için de dikkat etmek lazım. Market biraz pahalılaştığını söylüyor. Dikkat edelim. Aksen'e bakalım. <clears throat> Aksen de tam dirençten satış yemiş. Nokta atışı. Trend devam diyor. 11.5'lar dikkatli takip edilebilir arkadaşlar. Oranın altında biraz sıkıntı olabilir. Eğer 13.80'de geçerse daha yukarıya gidebilir. Şurada büyük bir çanak var fark ettiyseniz. 10 hedefini de söyleyeyim eğer yukarıya hareket edecekse tabii. Şöyle 16.5-17'leri gösteriyor arkadaşlar Aksen'de. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok gibi. Hop. Bossa çıktı. Bossa'da tam direnç bölgesi arkadaşlar. Sanki yeni bir harekete başlamış. Düşüşten sonra süresi silkeleme gibi görülüyor. Burada küçük bir çanak kulp gibi bir şey var. Tam direnç bölgesi ama yani biraz daha 31 liranın üstü sağlıklı gibi. Dikkat etmek lazım. Ama 26.18 ve 24.64 ile takip edilebilir. Eğer direnci de geçerse bir 42 civarlarını gösteriyor Bossa. Bakalım. Hul bakalım. Hul. Hul'da 41 tane çıktı. Şöyle sıradan bakabilirsiniz. Birçok hisse çıktı. Bu şekilde. Bollinger'da ne var bakalım. 3 tane çıktı. Seleç. Haydi açıl. Açıl. Açıl susam açıl. Allah açıl susam açıl deyince. Neyse. Şurada evet bir yeşil yakmamış ama hala kırmızı gösteriyor ama yukarı hareket var. Bakalım. 14 liraya kadar bir direnç bölgesi var. Yukarıya bir hareket var ama tabii belli olmaz.
9.84 destek olabilir. Altında bir de 8.80'ler var arkadaşlar. Bu şekilde takip edilebilir. Bayağıdır da düşüyor. Ne kadar değer kaybetmiş Seleç? %44. Daha önce şuraya %55'e kadar düşmüş. Acaba yukarı hareket gelir mi Seleç'ten yoksa çok mu erken? Ne kadar süredir düşüyor onu da söylemeyi unuttum. 128 gündür düşüyor. 90 iş günü. 90 seanstır düşüyor. 3 aydır. Yani çok az bir sürede değil ama belli de olmuyor. Bazen 6 ay bir sene diplerde gezen, senelerce diplerde gezenler de oluyor. Eküp var arkadaşlar. Eküp de tam direnç bölgesinde. Yine şöyle bir çanaklar falan var. Direnci geçmesi için 167'lerin üstüne atması lazım. Dikkat etmek lazım. Trend 221'in altında trend bozulabilir. Eğer dirençleri geçerse bir 380-90'ları gösteriyor Eküp'te arkadaşlar. NT Hall çıktı. Buna bakalım. Evet, NT Hall indikatöre göre 8 yakmış. Bu biraz hafiften bir sat sinyali. Bir de şuradaki fark ettiyseniz direnç bölgesine de yaklaşmış ya, dikkat etmek lazım. Ama trend tabii ki devam ediyor. Günlükte biraz uzak kalmış. 4.75'lerde kalmış ama 4 saatte bakarsak şuna. 4 saatte 3, 5.30'ların üstü devam diyor. 5.30. Ama 4 saatte de yine direnç veriyor arkadaşlar. 6 liralar, 6.80'ler direnç. Buna da dikkat edelim. Bir günlükte tekrar şu çanağa bakacağım arkadaşlar. Eğer 6.30'ları geçerse, kalıcı olursa şu çanağa gitme ihtimali var. Çanak da 9 lira civarlarını gösteriyor arkadaşlar. Bollinger, Dead Cross ölüm kesişmesi sat sinyali oluyor. Akbank'la Polho geçelim. Golden Cross al yok. Altın kesişme yok. Aaron al demiş. Boş çıktı galiba. Ichimoku al. Tekfen Ulise Kortsa. Vay be. Kortsa'ya aylardır bakmıyorum belki de merak ettim Kortsa'nın durumunu. Tekfen. Yukarıya doğru bir hareket var Tekfen'de ama. Niye böyle oldu bu? Ah yanlış. Geri yapabiliyoruz mu? İyi oluyormuş. CTRL Z. Çizimleri kaldıracaktık. Şimdi tam direnci geçmiş. Artık destek olabilir. 15.5 civarları. Üstünde 17.30'lar var. Daha üstte 19.5'lar, en üstte de 21.5'lar bekliyor. Destek olarak 15 lira civarları, 14.60 civarları verilebilir. Yukarı bir hareket var. Şurada çok küçük bir çanak var. Kısa vade için. Yani orasına göre hareket edersek, gerçi o sayılmaz. Şurası belki.
Tam da dirence denk geliyor. Yani ilk kısa vadede bir 17.5'lar görülüyor ama bakmak lazım. Direnci geçmiş görülüyor şu anda. Destekleri de takip edelim. Ulusa çıkmış. Ulusa durum ne? Onda da bir yukarı hareket var. Evet. Güzel. Sanki böyle yukarı doğru hafiften hafiften gidiyor gibi. 62.5'lar var direnç. 67'ler var. 69'lar var. Eğer 69'un üstünde kalıcı olursa da Uluse'yi de şunu da söyleyeyim şöyle. Çanak var. Bir 100 civarlarını gösteriyor ama meçhul. Bilemeyiz. 55 destek olabilir. 53'ün altında sıkıntılar olabilir. 53'e de dikkat edelim. Kortsa. Bakalım Kortsa'da kaç dakika oldu? 7. 10-15 dakikada bitirirsem iyi olacak. Kortsa'da yine bir hareket var. İndikatör sat konumunda ama 21.5'un üstü fena değil gibi. 21.5 destek altında da 19.80 var. 32'ye kadar bir yol görülüyor arkadaşlar. Eğer 32'yi de geçerse, orada 32 üstünde birkaç gün geçirirse bir 45-50'leri gösteriyor. Belli olmaz. Kortsa'dan uzun zamandır hareket yok. Kimse de bahsetmiyor. Kortsa'dan acaba bir hareket gelir mi? İçimde bir şey oldu. Şurada da fark ettiyseniz büyük bir çanak var. Çizemedim ki. Ne böyle oldu bu? Hah. Böyle bir çanak var. Fark ettiniz değil mi? Şimdi bir de gerçi çanağı onaya gelmemiş. Çanağın hizasına kadar düşseymiş. Çanak kaç gösteriyor onu merak ettim, büyük olan. Böyle bakayım. Aynı yerleri mi gösteriyor, daha mı yüksek? Yok. Bunun hedefine gelmiş gösteriyor. Yani şurada alınsaymış şu çanağın şu geçtiği yerde tam da hedefte nokta atışı satılabilirmiş. Orası sayılmaz artık. Daha yukarıyı gösteriyor diye düşündüm ama tam o hedefe gelmiş. Yani büyük çanaktaki alım yeri şu ilk yeşil mum. Orada şu mavi var ya, mavi direnç işte. Zaten oraya noktayı da koymuş. Şu geçtiği yer, şu 4 yazan yer alım yeri orada. Orada alınsaymış. Tam hedefe bayağı da gitmiş. 80. Neyse geçelim. Çimoku al. MACD sat. MACD sat. 12 tane var arkadaşlar. Kerevit Marshall, Olmuksan, Uluğun, Bizim, Pagyo, Pamel, Kafein, Peker, Merko, Pinsu, Sama. Tabi bu arkadaşlar yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Bu indikatörlerin söylediği. Yani ben onların <laughs> yalancısıyım. Tutmaya da bilir yani. Tutar tutmaz. MACD al, Aksen Doko, Akhol, Anadolu Hayat, Karsan, İşfin, Bossa, Vertu, İhlas. Bu arada hani MACD al sat, al sat olanları takip edebilirsiniz. Hani hafta içinde ne yapıyor? Yükseliyor mu, düşüyor mu? Yorumlara da yazabilirsiniz. Tuttu, tutmadı, oluyor, olmuyor. Ben takip edemiyorum çünkü. Bağfaş, Cemaş, Klimasan, Lokman, Sal Yatırım Marka. Değişik hisseler çıktı ama geçen hafta bunlar sanki hiç yoktu. Basit tarama var. Bakalım. 60 tane çıktı arkadaşlar. Çok fazla. Ama şöyle geçeyim yavaş yavaş. Durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı ilginç değişik hisseler listelere girmeye başlamış. Aynılar da var geçen haftalarla. Ama çok değişik şeyler çıktı. MA20, 20 günlüğün üstündekiler galiba. 9 eşleşme, İşCTR, Garan, Tekfen, Odaş, Koza, Tatgıda, İpeke, Şişe, Orge. Tamam. Sadece MACD dediğim var. 19, 17 tane arkadaşlar. Aynı liste olabilir MACD al ya da sattan. Takip etmedim. Bir karşılaştırın. MACD al ya da satla aynı liste mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yoksa birini sileyim bunlardan. MACD yazanı sileyim olmaz. Stokastik RSI var. 16 tane arkadaşlar. Sarkuysan, Fade sayayım hızlıca. Aksen, Cemtaş, Enka, Indes, Yataş, Alkim, İşmen, Tofaş, Halkbank, Türkiye Sigorta, Albaraka, Dagi, Reysaş, Format. En ucuz hisseler şeyinde de çıkmıştı. Başka ne bakabiliriz? İptekiler diye bir şey var. İpte bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Yeni 52 hafta en yükseği. Bu önemli olabilir. Yani son bir yılın en yükseği mi? Aksen, Ayen, Bintaş, Bossa, İşdemir, Petkim, Kuva, Granit. Yeni çıktı. Tavan tavan mı? Maşallah. Devam. Devam ke. <laughs> Devam. Yeni 52 hafta en düşüğü. Son bir yılın en düşüğü arkadaşlar. Batan geminin malı. Ya abartmayın o kadar da. Zaten en ucuz hisselerde de çıkmıştı. Ama işte bilmiyorum yani. Bir şey ucuz diye de almak her zaman olmuyor. Yeni aylık zirve. Haydi bakalım ne çıkıyor. Çok yükleniyor. 500 tane mi çıkacak acaba? Arkadaşlar tekrar bir basmayı deneyeceğim. İnternette bir şey oldu. Yeni aylık zirve demiştik değil mi? 12 tane çıktı. Aksen, Ayen, Bantaş, Bossa, COM, Ekküp, Etilre, İşdemir, Petkim, Kua, Uluse, Yükselen. Tabii bu zirve olanlarda dikkat etmek lazım değil mi? Yani en yüksek zirve. Çünkü hani çok fiyatı artmış. Onu da söyleyeyim de ek olarak. Yeni aylık dip. Bunlar da mesela fiyatı düşmüş. Al anlamına gelmez ama biraz düşmüş en azından. Grafikleri tek tek açamayacağım. 39 tane var arkadaşlar. <laughs> Durdura durdura bakabilirsiniz. Siz de açıp 39 çok fazla yani. 5 çıksa bakacağım da. Zaten 10 dakikayı da geçtik. Videoyu bitireceğim yavaş yavaş. En volatil fazla alınmış mesela ne var? IS, BLC, Vintaş, Ereğli, İşdemir. Bunlara hızlıca bakalım. IS, İşdemir'e bakmıştık. Sadece grafiğe bakacağım. Evet, bayağı bir yükselmiş ama çok çok spek bir hisse. Mumlardan görüyorsunuz. 8 bit gibi ise ondan kaçacağız. Ben öyle yapıyorum. BLC yine herhalde sığ hisselerden. Yok. Şeyleri çok değil ama gördüğünüz gibi en son bir destek vermişiz buraya. Devam etmiş. Ya da direnç bilmiyorum. Turuncular dirençti aslında ama. Gördüğünüz gibi bu da bayağı bir değer kazanmış. BN taşa bakalım. Fazla alınmışlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam direnç bölgesinde bu da. Mavi. Dikkat etmek lazım bunlarda. Ereğli'ye bakalım. Ereğli listeye girmesi şaşırttı beni. Ne oldu? Tavan tavan mı gidiyor? Evet arkadaşlar ama o direnci şey yapmış. Direnci geçmiş gibi. O yüzden Ereğli'ye de açmışken şunu çanakta şöyle gösteriyor, onu da söyleyeyim de belki lazım olur elinde olanlara. 21-22 falan gösteriyor yani. Yatırım tavsiyesi olmadan İşdemir açmıştık ama yine bir bakalım. Diğer listeye çıkmıştı. Bu da bayağı bir gitti. Bunun çanak hedefini söylemiş miydim? Söylemişimdir muhtemelen. Ben yine söyleyeyim açmışken. 17-18 arası. Bu şekilde fazla alınmış, fazla satılmış bir şey var mı? Bunlar da biraz düşmüş olabilir. 20 tane var arkadaşlar. Şöyle hızlıca bakabilirsiniz. En ucuzlarda da çıkanlar muhtemelen baksanıza. Genelde evet ortak hisseler çıktı. Değişik şeyler de var ama. Çoğu en ucuzlarda şu İhlas grubu zaten çakıldı yani. Bir de son olarak şunu da bonusumu yapayım. Bu bonus güzel aslında. Bonus da şu filtreleri kapatacağım. Şimdi sıfırla bir bütün hisseler açılsın arkadaşlar. 413 mü 300 küsür mü çıkması lazım şu anda. Çıkartayım geliyorum. Evet arkadaşlar 415 tane çıktı. Bütün hisseleri açtım şu anda. Şuraya basıyorum. Burada performanstayım zaten. Performans şurası. Oraya basıyoruz. Haftalık, aylık, 3 aylık bir bakacağız. En düşenler top 3 yapalım. Hızlıca internet izin verirse. Etiyat, Diril C ve Sayas. 36, 31, %31 düşmüşler. En çok değer kazanılan son bir haftada. Biraz yavaş olduğu için kusura bakmayın. Kua Granit %66 tavan yapmış. Yeni halka arz. BN Taş ve COM var. Aylık değerlendirme bakalım.
Hızlı olsa güzel olacak da işte olmuyor. Ne yapalım. %55 ile Bantaş Beşiktaş %41, Orma %34 arkadaşlar. Diğer devamına bakabilirsiniz. En çok değer kaybeden son bir ayda Ütopya, bakmıştım buna. Çakılmış diye. İbretlik diye. %51 40 Trilce, %38 Edip var. Son 3 aylık performansa bakalım. Uzattık mı videoyu? 20 olmadan bitirsem iyi olur. %63, %62, %59, %63 Nibaş, Kervan 62, Yeşil 59. Değer kaybetmiş son 3 ayda. Son 3 ayda en çok değer kazanan maşallah İdeal %387, Vakfene %300, Sayas %90, 196. Son 6 aya bakalım. Yine İdeas mı gelecek? Yine Senkron %900'e yakın yapmış. Kontür %700, İdeas %435, evet şey yapmış. 3. sıraya düşmüş. Son 6 ayda en çok değer kaybeden %71 ile Format. Carrefour'sa %67, Kervan %64 arkadaşlar. Yıllık performansa bakalım. Son bir yılda en çok değer <clears throat> kaybedenler Tukaş %34, Trabzon %33, İHEVA %32 arkadaşlar. En çok değer kazanan bakalım uçan kaçan var mı? 3 kattan fazla, %300'den fazla var mı bakalım. Haydi. Haydi işimiz var. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şeydir? Evet, zor da olsa açabildim. T kuru o kadar düşmesine rağmen yerini yine de kaptırmamış. Son bir yılda %3629'la birinci sırada. Sonra İdeas, İdealist son bir yılda %2524, P-Kent'te 1594. Şu tarafa alırsam devamında okuyabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Telegram grubu açtım yeni. Onun da linki videonun açıklamalar kısmında. Facebook grubuna da özellikle beklerim. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.